Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir ev yapacağız. Arkadaşlar ben biraz önce yapıyordum ama şarjım bittiği için e, bunları e, atamadım. Kapandı direkt. Böyle bir tane taştan yapıyordum. Burayı yapıyordum, yapıyorduk beraber arkadaşlar. Malzemeler demiştik. Me meçe, meşe ağacı neymiş? Bir dakika. Tahtası, bir de meşe ağa- meşe odunu, merdiveni lazım. Eee İsterseniz arkadaşlar yerlere ne, ne renk istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben hemen ben çimden yapıyorum. Onu çok önemsemiyorum yani. E, İllahi çimden yapın daha mantıklı. Yani çok bir şey, bir şey fark etmiyor zaten. E, şuraya oh, altından böyle geçemeyiz. O zaman arkadaşlar mecburen buradan başlayacağız. Vardık bile. Heh. Evet, şimdi buradan tünel kazıp gidiyoruz. İlerle. Şöyle üçlük yaparak gideceğim. Oh, ikilik yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Böyle gidebilirsiniz. Böyle gidersiniz. Ben buralara ışıklandırma koyacağım. Meşale falan koyacağım. Buradan yürüyün. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Ondan sonra şimdi arkadaşlar burayı şöyle bir kırıyorum. Şöyle çıkıyorum. Ve buradan başlıyorum. Şöyle, hayır, bir dakika. Buradan böyle yaparım, olmadı. Bundan gerekiyor demiştim. Ve işte çıktınız arkadaşlar. Buraları böyle kapatıyorum. Bir dakika, inerken sıkıntı oluyor. Şunları kır. Biraz uzun kısa yapmışız ama olsun. Orası, burada da böyle kalabilirsiniz. Burası, orası. Orada arkadaşlar zaten çok yaşanacağınızı düşünmüyorum. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza böyle bir Minecraft oyununuz varsa, bir de bu arkadaşlar gerçeği sadece parasız Google'dan. Arkadaşlar şimdi bakın. O durum bakayım, ben bir eve gideyim.
Oh, dur. Hemen şunu kapat. Abi, arkadaşlar bakın. Lazım olanları söylüyorum sadece. Sadece bunlar. Bu dışını yapmanız için gerekenler sadece bunlar. Kapı zaten olmazsa olmaz. Bunları geçtik. Arkadaşlar şu ikisi veya başka bir tane şunlar da olur. Yani ne olursa. Ama bundan ve e, o bloğun aynısı burada olması gerekiyor. Yoksa yapamazsınız. Hemen şöyle bir dakika bir sayacağım. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çok zahmetli bir şey aslında şu evleri yapmak. Ve bu oyunda e, inşaatçıların ne kadar zorlandığını anlayabiliyorsunuz. Bana göre öyle. E, ama eğer e, bir ailenizden biri inşaatçıysa e, öyle sorabilirsiniz. Böyle mi şöyle mi falan pişman. Arkadaşlar ve e, yorumlara yazın. Minecraft'ta e, e, gerçek hayatta beslemek istediğiniz hayvan ne? Arkadaşlar bu arada bilgilendirme videosu gelemedi. E, o bilgilendirme videosunu e, eve gittiğim zaman çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buralara cam koymayacağım. Diğer tarafa da cam koymayacağım. Böyle camsız bir ev. Çok küçük oluyor arkadaşlar bu evler. Bir tane ben barınak yapacağım arkadaşlar bir ara. Yani bu yeri ne denir ona? Güzelleştireceğiz işte. Muhteşemleştireceğiz diyecektim. Güzelleştireceğiz. Arkadaşlar sadece burada e, burası ne olsun? Hemen şuradan bir girelim. Buradan girelim. Oh, ışık lazım. Işık, ışık, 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 ışık. Işık, ışık, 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 ışık. Arkadaşlar ben fener koyuyorum. Arkadaşlar kuzenim de burada. Onlar da dayımla galiba Street Fighter oynuyor. Buradan böyle geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben burayı yatak odası ve e, kitap okumak için yer, kitap okuma yeri yapacağım. Yatak e, başka bir yer. E, burayı da fırın. Fırın olur burada da. Başka bir şeyler olur işte. Ne olursa buraya da onları koyarız işte. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen yatıp geliyorum. Hemen şuradan. Ee, sabah yap güneş şeyini yapmasını bilmediğim için mecburen yatakta yatıyorum. Çok uzak diyor. Arkadaşlar dibine giriyorum, çok uzak diyor. Ben bıktım bu şeyden. Bak yatak çok uzakta. Dibindeyim, yatak çok uzakta. Evet hemen gidiyoruz.
Buraya ışık koy, galiba şey, şey koyacağız. üç, dört, beş. Arkadaşlar ne kadar büyük yaparsanız o kadar uzun sürer. Ben yani büyük evleri daha çok seviyorum. Mesela bir tane villa diye bir yer vardı. Bu video bitmeden orayı da göstereceğim size. Burası kapısız bir yer. Kapısı olmayan bir yer. Ne alaka? Bir de arkadaşlar ben bahçeli evleri de çok seviyorum. Mesela ha bu arada unutmadan söyleyeyim. Ee, Akın Kırgız kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada hayvansever bir e, abimiz, yani benim abim, yani büyüğüm anlamında abim diyorum. Abimiz e, bir tane video çekiyor. Köpeklerle ilgili, kedilerle ilgili, sokaktaki hayvanlarla ilgili. E, o kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Sadece bakın bedava olan like butonuna basmanızı istiyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar e, köydeyim de o yüzden e, ebe var burada bir tane. Yaşlı benim babaannem diyemeyiz. Annemin dedesinin, annemin babasının annesi. E, o hayatta şu anda. O burada. O yüzden onunla bir, o e, bizim yanımıza geliyor da ona dedim ebe ben video çekiyorum. E, bir beş on dakika sonra gelsem olur mu? O, arkadaşlar çok e, beyni yerinde değilmiş gibi geliyor insana ama çok zeki birisi. Ama bazı şeylerde anneannemi çok sinir ediyor. On, o sinir olduğu şeyler gerçekten sinir olucu şeyler ama. Buraya ışık koymama gerek yok. Şimdi arkadaşlar şimdi içini yapmaya geçiyoruz. Ee, buraya yatak koyacaktık. Ben moru çok sevdiğim için mor alacağım. Sen bu. Ay fırın yok. Bu, bu, bu. Ee, sandık. Müzik kutusu. Bir de neydi onun ismi? Ee, ha, tüylü kitap. Tüy ve kitap. Kitap ve tüy. Ha, doğru. Buraya şimdi bunları koyuyoruz.
Buraya da büyü masasını koydum. Buradan düşebiliriz arkadaşlar. O yüzden ben burayı böyle kapatacağım. Burayı böyle, ben buraya sadece bunu koyacağım. Büyü masasını e, şuraya, buraya koyayım. Ve bunu buraya koyayım. Yatağımı şöyle ikili yapacağım. Oh, çok kötü oldu. Buraya müzik kutusu. Buraya da bu sandık. Buraya büyü masası ve bunu koyuyoruz. Kitap ile tüyü buraya yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa askı, fırın, ondan sonra ne olsun, bir şey daha koyalım. Sandık her türlü koyacağız da. Ee, şundan koyalım mı arkadaşlar? Bundan ve bundan koyalım hadi. Oraya da onlardan koyalım. Güzel bir şey yaparız herhalde ya. Çok emin değilim ama. Arkadaşlar bu, bundan sonraki Minecraft videosunda e, çiftlik yapacağız. E, böyle çok büyük bir ev yapacağız. Çiftlik videosu gelecek. E, böyle ev yapacağız. Bir de çiftlik yapacağız. İçerisinde bir sürü hayvan falan olacak. Arkadaşlar askıyı şuraya koyuyoruz. Ses siz de duyuyor musunuz? Yoksa bana mı geliyor sadece? Şundan da koyalım. İki sandık. Böyle dörtlü fırın. Evet ya, bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi diğer e, göstermek istediğim bir şey daha var. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte bir tane e, çay ocağı yapacağız. Çay ocağı. Bir tane kamp ateşi. Hayır, kamp yapalım olmadı. Kamp ateşi lazım. Kamp ateşi mi lazım? Ne lazım lan? Evet, kamp ateşi lazım arkadaşlar. Çay ocağı için. Bu lazım. E, cam lazım. Ha, bir de kapı. Başka hiçbir bu Başka hiçbir şey gerek yok. Evet arkadaşlar. Bunlar lazım sadece. Ha, bir de e, şu neydi bunun adı? E, basamaklar denilen şu şey lazım. Bunun, bir de bu oldu mu? Ha, bir de arkadaşlar çit lazım maalesef. Çit. Bunu da alıyoruz. Evet. Sadece bunlar lazım. Bunlarla çok güzel bir çay ocağı yapabiliriz. Hemen yapıyoruz. Şöyle üçlük.
Şuraya da şöyle bir üçlük. Şöyle dörtlük yapalım. Şöyle dört katlı bundan yapıyorum. Kaç oldu? Üç, dört. Şurada beş şöyle. Evet. Burayı böyle kapatıyoruz. Burayı da böyle hop kapatıyoruz. Şimdi burayı böyle. Aba! Bir tane fazladan yapmışız. Şuraları. Evet. Burayı da arkadaşlar böyle kapatıyoruz arkadan. Burayı da böyle. Şöyle bir yapalım da. Arkadaşlar keşke şey olsa. Böyle e, dersin bir telefona bana şunu yap, o yapar. Arkadaşlar büyüyünce hangi meslek olmak meslek olmak istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoppala, bunu da, bunları da yapıyorum. Arkadaşlar e, bahçede bahçeli olacak bu. Burada çaylarını alacaklar, simitlerini veya başka bir yerlerini. Burası kahvaltılık dükkanı gibi bir şey olsun. Şuradan şöyle iki kapı kıralım. Üçlü kırdık. Evet. Evet, bunları koyduk arkadaşlar. Bunu da ekliyoruz. Şimdi buraya bir tane kamp ateşi koyuyoruz. Bir de şu demirden lazım. Demir. Bakın. Buraya böyle şu çaylar burada kaynıyor. Bakın dumanlar çıkıyor çaylardan. Burada servis ediyoruz. Ee, burada da fırın koyacağım şimdi. Buraya bitir. Bu da bitti. Bu da bu da bitti zaten. Artık dışarıda bunlara gerek yok. Evet, bir tek buna ihtiyacım var. Çite. Bir de şu masaya. Merdivenmiş ama ben bunu e, koltuk olarak kullanıyorum arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Bu camı da nalları dikti. Onu da attık. Ee, au, bir de buna ihtiyaç var. Çatır çatır bakın, sese bakın.